Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün İzmir Aliağa'da bulunan DOĞTAŞ Aliağa'dayız. Yanımızda işletme sahibimiz Eren Osman Kahyaoğlu Beyefendi ve iç mimarımız Nihal Topal Hanımefendi bulunmakta. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Nihal Hanım, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Öncelikle izninizle Eren Bey'den başlamak istiyorum. Eren Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. E, DOĞTAŞ ALİAĞA kimdir? E, sizlerle alakalı, mağazamızla alakalı bilgi alalım.
DOĞTAŞ e, bilindiği üzere tanınan bir firma. Bizler de iki yıldır, yaklaşık iki yıldır Aliağa halkına hizmet etmek için mağazamızı açtık. DOĞTAŞ ve yan tarafta Lova Yatak, yine Doğtaş'ın kendi markası olmak üzere. Bu şekilde hizmet veriyoruz Aliağa halkına.
Peki burada e, hizmetlerimiz konusuna geçmeden önce tabii ki ürün kalitesiyle, ürün gamıyla, ürün genişliğiyle ve aynı zamanda hizmet etmiş olduğu lokasyonla gerçekten e, kurumsallığı e, temsil edebilen ve aynı zamanda önde gelen bir e, firmanın aynı zamanda buradaki şubelerini yapıyoruz ama buradaki hizmetlerimizle alakalı tabii ki iş mimarımız Nihal Hanım'a izninizle soracağım. E, Nihal Hanım, burada vermiş olduğumuz hizmetlerle alakalı, ürün gamımızla alakalı neler söylemek istersiniz?
E, ürün gamımız e, gayet geniş. E, yatak odası takımı, yemek odası takımı, koltuk takımı. E, gelen müşterilerimize ücretsiz mimari hizmet desteği veriyoruz. Ölçü alımı, üç boyutlu çizim, e, çaylarını kahvelerini içerken e, ben burada çizimlerini gerçekleştiriyorum. E, dolayısıyla e, bu müşterimiz için e, gayet e, keyifli bir zaman geçirme dilimi mevcut.
Evet. Zaten içerideki izninizle içerideki mağazamızı gezerken zaten işte e, yemek takımı olsun, işte televizyon ünitesi şu an zaten aynı zamanda satışını e, gerçekleştirmiş olduğumuz bir e, oturma köşesinde, e, oturma grubu köşesinde e, röportajımızı yapıyoruz. Bununla alakalı dediği gibi e, gelen tabii ki buradaki çalışan personelin uzmanlığı, e, profesyonelliği ve aslında deneyimi, aynı zamanda Nihal Hanım'ın iç mimarı olduğu için buraya geldiğinizde aslında hayalinizdeki ürünlerin çizimi, özel tasarımlarla alakalı da burada bir hizmet veriyoruz. Peki e, burada tabii ki Aliağa'daki şubemizde, merkezimizde e, hizmet veriyoruz ama bu DOĞTAŞ e, olarak, DOĞTAŞ ALİAĞA olarak nerelere kadar hizmet bölgemizdir, lokasyonumuz neresidir?
Türkiye'deki tüm bölgelere hizmet veriyoruz. E, dolayısıyla e, çizim olsun, e, ölçü alımı Aliağa için geçerli. E, diğer Türkiye'de hizmet veriyoruz, ücretsiz mimari hizmette.
Anladım. Yani şöyle bir şey. Buraya geldiklerinde, örnek veriyorum, tatil için buraya geldiklerinde Aliağa'da seçmiş oldukları bir ürünü e, gittiklerinde herhangi Tekirdağ'da örnek veriyorum veya işte Erzurum'da, e, Sivas'ta bu ürünün tamamını temin edebiliyorlar oradaki mağazalarımızdan. Bu da aslında e, bu imkanın sunulabilmesi aslında bu gerçekten yapmış olduğumuz işin kalitesi, aynı zamanda taşımış olduğumuz markanın da kurumsallık ve büyüklüğünü ortaya koyuyor. Peki e, Eren Bey, şey sormak istiyorum. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz buradaki şubemizde?
altı kişilik bir ekibimiz var. İç mimarımız, yan taraf Luva yatak mağazamızda rahatlık uzmanımız, e, yataklar hakkında ekstra bilgi sahibi, gerekli eğitimleri almış bir kişiyle çalışıyoruz. altı kişiyiz.
Yani şu an hala mağazamız için de zaten yeterli bir sayı. Çünkü gelen misafirler burada uzman e, ve profesyonel ekiplerle hizmet verdiğimiz için e, geldiğinizde hani bir e, tezgahtar gibi değil de buraya geldiğinizde gerçekten hem yan taraf e, yatak uzmanları için, aynı zamanda buradaki iç mimarımız başta olmak üzere daha detaylı ve e, kurumsal bir bilgi almış oluyorsunuz. Bu da aslında sizin için çok faydalı oluyor. Peki son olarak ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize vermiş olduğumuz bu hizmetten faydalanmak isteyenlere, e, Aliağa halkına, İzmir halkına neler söylemek istersiniz?
Mağazamıza geldiklerinde zaten her türlü hizmeti alacaklar. Alışveriş işin ikinci kısmı, gelsinler bir çayımızı kahvemizi içsinler. Sohbetimizi edelim. Alışveriş zaten olur.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Evet efendim, bugün İzmir Aliağa'da bulunan DOĞTAŞ Aliağa'da dükkanımızda işletme sahibimiz Eren Bey ve iç mimarımız Nihal Hanım bulunmaktaydı. Vermiş oldukları değerli bilgilerden, ayırmış oldukları kıymetli vakitten ve güzel hizmetlerinden dolayı önce sizler, sonra kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Sizlerle paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından Instagram, Facebook ve e, internet adreslerimizden de burayla alakalı, rezervasyon randevuyla alakalı, ürün gamımızla alakalı, ürünlerimizin fiyatlandırmayla alakalı detaylı bilgi alabilir. Aynı zamanda gelip burada bir kahvemizi içip bizleri de tanıyabilirsiniz diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.